Yanıldıkları nokta şu. Toplumda öyle bir dip dalga büyüyor ki, öyle bir öfke büyüyor ki, büyüyor.
Öyle mi diyorsun?
Yani bu öfke öyle bizim Gezi'de sokağa çıkan ve özgürlük isteyen bizim gibi, yani biraz yanlış anlaşılmasın, okumuş, entelektüel, biraz örgütlü mücadeleden gelmiş filan, örgütlenme kültürü olan, üretim alanında kafa emeğini kullanan toplumsal kesimlerin özgürlük gibi feryatlarıyla,
Yani soyut taleplerden bahsetmiyoruz demek istiyorsun.
özgürlük talepleriyle çıkacağı bir isyan olmayacak.
Ha, somut.
Tıpkı bu sarı yelekliler, onu da bir tehdit olarak görmüşler. Bak sarı yelekliler Avrupa'da var, sakın buraya yeltenmeyin diye. Bizzat AKP seçmeni olan, AKP'ye oy veren çok geniş, yoksul kesimlerin bir isyanı olarak önümüzdeki dönem bir Türkiye'de büyük bir şey göreceğiz, toplumsal kabarma göreceğiz. Yani kimsenin de çok kolay anlayamayacağı, kavrayamayacağı, müdahale edemeyeceği büyük bir toplumsal tepki, büyük bir toplumsal öfke tabanda birikiyor. Çünkü işsizlik, yoksulluk, bütün bunlar tarımda...
Şimdi sevgili Alper, tam bu noktada benim RTÜK hatırına kanalımı korumak için burada aman ağzından yel alsın olmaz inşallah demem.
Hayır ben... <laughs> Tamam söyle. Tamam.
Latife, latife.
Evet.
Latife derken hani tepki göstermek en doğal hak, barışçı yollarla, öyle değil mi?
Ya elbette yani şimdi...
Yani.